Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Hepinize çok çok güzel bir gün diliyorum. Yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar aklındaki kişi ile ilgili sabah enerjileri diyeceğiz. Bakalım bu sabah size karşı hangi duyguyla, hangi enerjiyle uyanmış. Hem kendi enerjisine bakacağım hem de size karşı duygu durumuna, düşünce durumuna bakmış olacağım. Umarım ki en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel ve farkındalık dolu, faydalı bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Sizler de niyetlere dahil olmak isterseniz tabii ki kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden de her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve ben öncelikle kişinin bu sabahki enerjisiyle başlamak istiyorum. Kişi şu anda kendini nasıl hissediyor? Gündeminde nasıl bir enerji var bir bakalım arkadaşlar. Evet, uzun süredir beklediği bir haberi almış gibi gözüküyor arkadaşlar. Uzun süredir gerçekleşmesini beklediği bir haber, bir durum, bir mahkeme sonucu olabilir. Yani bir sonuç almış gibi. Ve hatta bir kısmı için bu arkadaşlar devletle ilgili bir iş olabilir, sonuçlanan ve bir miktar para durumu da olabilir bir kısmı için. Yani o beklediği para gelmiş, o beklediği haber ya da o mahkeme durumu sonuçlanmış gibi gözüküyor. Ee, ve o yüzden de biraz daha rahatlamış bir insan görüyorum arkadaşlar. Yani olumsuz ve korku dolu düşüncelerini çok fazla sürdürmüş uzunca bir süre. Çünkü bu dileğinin gerçek olup olmayacağını, bu işin sonuçlanıp sonuçlanmayacağını e, bilmiyormuş, emin olamamış yani hiçbir zaman. Dolayısıyla şu anda olumsuz ve korku dolu düşüncelerden e, uzaklaştığını söylüyor ve böyle olduğu takdirde de biraz daha etrafındaki güzelliklerin tadını çıkarmaya çalışacağını söylüyor. Yani biraz daha hayattan keyif almaya çalışan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Biraz daha böyle enerjisi saf ve temiz bir enerjiye doğru dönüş yapmış arkadaşlar. Ee, ve tam bir hareket enerjisinde. Yani bu gerçekleşen dilek, sonuçlanan durum, netice alınan durum artık her neyse. Ee, bununla ilgili bir aksiyon almayı düşündüğünü, daha doğrusu içindeki o aksiyon gücünü harekete geçirdiğini söylüyor. Ben de bazı şeyleri tetikledi. Çok uzun süredir bekliyordum ve artık hazırım, hareket etmeye, yol almaya, gelişmeye hazırım dediği bir dönem var arkadaşlar. Ee, ne istediğini sabırla değerlendiren bir kişi görüyorum burada. Yani hayata dair beklentiler, ikili ilişkiler, ailevi mesele, meseleler, parasal konular, Bunlarla ilgili isteklerini dikkatle değerlendiriyor. Belki önce, önceden istediği şeyleri istemiyor ya da tam tersi önceden hayır dediği, istemediği şeyleri kabul etme, tamam deme, bir deneyeyim ki ne olacak deme noktasına gelmiş. Bu anlamda kişi güç kazanmaya çalışıyor arkadaşlar ve hayata dair istek ve beklentilerini özenle değerlendirdiği bir dönemi var, anı var diyebilirim. Ve dediğim gibi olumsuz düşünceleri üzerinden attığı için çok daha saf, berrak, temiz enerjilere geçmiş gibi gözüküyor. Ve bu kişi şu anda anın enerjisinde yeni bir düzen kurmak istiyor arkadaşlar. Bu bir kısmı için yeni bir düzen kurmak, yani taşınmak olabilir. Bir kısmı için şehir değiştirmek olabilir. Bir kısmı için de seyahate çıkmak olabilir. Ama ne olursa olsun kişide bir yer değiştirme arzusu var. Çünkü bu yer değiştirmenin, bu taşınmanın ya da yeni bir düzen kurmanın ya da yolculuk yapmanın kendini pek çok anlamda daha da iyileştireceğini düşünüyor. Ve bu yüzden de bu yolculuk onun için iyi olacak diye düşünüyor. Son derece pozitif enerjilerde ve buna çıkmaya hazırlanıyor. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi e, özellikle şunu söyler. Uzun süre her şeyi tek başıma yapmak zorunda kaldım. Zorluklarla mücadele ettim. Sıkıntılarla tek başıma göğüs gerdim, mücadele ettim. E, ve bunları e, şu anda değiştirmeye başlıyorum diyor arkadaşlar. Yani kendi özgür gücüyle, kendi özgür iradesiyle, ki bu aldığı güzel haberin bunda büyük etkisi olmuş. O yüzden de hani her şeyi tek başıma yapmak zorundaydım ama olumlu sonuçlandı. Bundan sonrası için her şey daha iyi olacak ama ben yine de tabii ki hayatının kontrolünü elinde tutan biriyim. Ee, hiçbir şekilde zorluklar, sıkıntılar beni yolumdan ayıramaz. Ya da tek başıma bir şeylerle mücadele ediyor olmam, yalnız kalmam ya da yalnızlaştırılmam e, beni pes ettiremez dediği bir durumu da söz konusu. E, ve bu kişi şu anda kendi ruhuna iyi gelecek insanı aradığını söylüyor arkadaşlar. Bakın burada ruh eşi bağlantısı vardır. Kendi ruhuna iyi gelecek e, bir insanı aradığını söylüyor bir kısmı için. Yani böyle bir insanı hayatına çekmek çok istiyorum diyor. Bir kısmı için e, ruh eşi bağlantısı içindeyseniz zaten alınacak dersler olduğunu söyler. Çünkü der ki e, inişli çıkışlı bir ilişki ve ben çok fazla aşk acısı çekiyorum. E, dolayısıyla hani bu konuyla ilgili de bir şeyler yapmak istiyorum. Yeni bir yaratım, yeni bir adım, e, değişmek ve dönüşmek adına. Çünkü e, bu aşk gerçekten de bana acı çektiriyor. Bu inişli çıkışlı durumların da sonlanmasını istediğini belirtiyor arkadaşlar. Evet, anın enerjisinde kişinin durumu böyleydi. Şimdi bakalım bu sabah uyandığında size karşı neler hissetmiş. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Duygulara ve düşüncelere.
Evet, bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi bu sabah uyandığında bu arkadaşımla ilgili neler düşündün, neler hissettin, enerjin ona karşı nasıl? Evet, Joker'le açılışı yaptık arkadaşlar. Kılıç onlusu, Tılsım kralı, Tılsım prensi, asılan adam, kupa sekizlisi. Evet, sizi çok yoğun bir şekilde düşünüyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hatta bir kısmı için şu da geçerli arkadaşlar. Çok fazla hayal kuruyor ama bu hayallerin içinde kabuslar da var. Uykusuz geceler geçirmek var. Çünkü çok fazla düşünüyor. Neyi? Sizinle olan ilişkisindeki sıfırlamaları ya da o yeni düzeni ya da aranızda başlayan o duygusal sürecin e, yeniliğini. Yani burada değişim ve dönüşüm istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu değişim ve dönüşüm aslında kişi için hem bir yandan hayal kurduğu ama hem de bir yandan kabuslar gördüğü, uykusuz geceler geçirdiği ve çok fazla onu düşündüren bir süreç. Dolayısıyla bunu söylüyor. Yani evet, yeni bir şeylere başlamak ya da sıfırlamak istiyorum. Daha cesur, belki çok daha kontrolsüz hareket etmek istiyorum ama bu bir yandan da bende endişe yaratıyor diyor arkadaşlar. Ve burada da bir yolculuk kartını çıkardı. Eğer aranızda bir yol farkı varsa, bir mesafe varsa bu da onu çok fazla düşündürüyor olabilir. Bu konuyla ilgili ne yapabiliriz? Kendimizi nasıl yenileyebiliriz? Adapte olabiliriz bu ayrılığa, bu yolculuğa e, şeklinde uzak mesafe ilişkisi ise. E, böyle değil diyorsanız da, aynı yerde yaşıyorsanız da e, aranızdaki ilişkiyi bir yolculuk olarak görüyor ve bu yolculuk onu hem korkutuyor, hem çok fazla hayal görüyor, e, hem de çok düşünüyor. Yani hem iyi yönde hem kötü yönde bir takım duyguları söz konusu bu ilişkiye dair, bunu söyleyeyim. Ve arkadaşlar bu kişi aslında hedefe ulaşmak için çok fazla çaba sarf ettiğini söylüyor. Yani bu ilişkiye kavuşabilmek için, belki sizi elde edebilmek için çok uğraştı. Belki çok fazla peşinizden koştu. Belki çok uzun süredir beklediği bir ilişkiydi. Ya da çok uzun süredir hayır diyordu ama sizinle evet demeye başladı bir şeyler. Yani ne olursa olsun çok çaba gösterilen bir ilişki bu aslında diyor benim açımdan, benim dünyamda. Ee, ama aynı zamanda beni çok da yaralayan bir ilişki. Kılıç onlusu çok fazla yaraladı diyor. Yani burada arkadan vurulma durumu vardır, kandırılma vardır, yalan vardır. Ee, ve hala bunlar benim sırtımda, bir şeyler bende duruyor. Ama e, zamanla ve olgunlaşmayla bir şeyleri aşabileceğime de inanıyorum diyor. Yani Burada kişi ilişkiye dair olgunlaşmak niyetinde. Sizin de böyle olgun enerjilerde olmanız gerektiğini söylüyor. Yani diyor ki benim çaba göstermediğimi düşünüyor. Ama aslında ben çaba gösteriyorum. Ama belki de benim yapabileceğim şeyler bu kadar. Ya da benim dünyamda çabalamak bu kadar. Benim penceremden bakması lazım. Biraz daha olgun bakış açısıyla bakması lazım diyor arkadaşlar. Yani kendine göre çabasını fazla görüyor. Ama buna rağmen değer bilinmediğini, buna rağmen kıymet görülmediğini, tam tersi zarar veren hareketlere maruz kaldığını söyler ve bunu aşabilmek adına da güçlenmeliyim diyor, güçlenmeliyiz diyor, ilişkiyi olgunlaştırmalıyız diyor. Ve eğer küsseniz arkadaşlar, bu kişi şu anda sizinle bir barışma niyeti içinde, bunu da söyleyeyim. Ve kimisi için bu küslüklerin bitmesi, kimisi, kimileri için yeniden verilecek bir şans, yani ikinci bir şans. Kimisi için de fırsatların iyi değerlendirilmesi ve var olanı korumak anlamında. Yani bu kişi hem duygu hem de maddiyat da olabilir. Çünkü kişi tılsım kralı olarak çıktı. Ee, bize verilen şeyleri koruyalım. Artık tadına varalım. Paraysa paranın tadına varalım. Ee, işte birbirimize verdiğimiz şans, bunun tadına varalım. Ve bu ikinci şansı ya da bu küslük biterek barışma durumunu <coughs> en iyi şekilde değerlendirelim diyor. Yani birbirinize sunduğunuz fırsatları siz biliyorsunuz. Bunlarla ilgili ilk etapta güzel bir değerlendirme yapılmadıysa şu anda daha iyi bir değerlendirme yapılması gerektiğini söylüyor. Ve diyor ki ben hani bunun için hazırım ve ben artık elimdekilerin kıymetini bilmek istiyorum. Ee, bu konuda daha aklı başında davranmak istiyorum diyor. Ee, tabii ki burada iş konularında da çeki düzen vermek vardır. Maddi olarak sizin hayatınızı idame ettirmek, işte beklentilerinizi karşılamak da vardır. Dolayısıyla bu anlamda tekrar sizden bir şans bekliyor. Bu sefer bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğim ve bir şeyler bizim lehimize dönecek. Artık bir şeyleri kutlayan ve sevinç yaşayan kişiler biz olacağız dediği bir durumu var. Yani burada bir akışı değiştirme durumu söz konusu kişide arkadaşlar. Ee, ve Tılsım Prensi ile dönüşüm kartıyla birlikte ve bu kartımızla birlikte bu kişide duygusal anlamda da bir dönüşüm var. Biraz biraz böyle kendini açmak, duygularını çok ifade edebilen biri değil büyük ihtimalle. Ee, biraz daha duygularını açmak. Çok büyük adımlar belki yok ama ufak ufak adımlar. Buna niyetli. Çünkü bu kişi manevi anlamda da güçlenmek istiyor. Ve diyor ki ben sevgi anlamında güçlenirsem zorlukları aşabilirim ve bu beni sıkıntıların bitiş noktasına getirebilir. Bu anlamda çok fazla dua ediyor, çok fazla kendiyle baş başa kalıyor. Meditasyon yapıyor olabilir. Ee, bu tarz durumlarla kendini dönüştürüp değiştirmeye çalışıyor sevgi anlamında ve bunun onu güçlendireceğini düşünüyor arkadaşlar.
Ee, ve bunun dışında kötü giden aile ilişkilerinden bahsediyor. Yani şu an e, ben bazen kendimi senden çekiyorum. Evet, e, bu bir gerçek ama bunun altında yatan sebep e, ailemdeki problemler diyor. Yani bu kişinin şu an ailesiyle kötü giden bir ilişkisi var. E, aileden uzaklaşmış. Hatta burada yolculuk kartı var ve kupa sekizlisinde de bir gidiş vardır. Büyük ihtimalle bu e, aile olaylarının yansımasından kaynaklanacak bir durum. E, belki bundan dolayı bir şehir değişimi, ev değişimi, şehir değişimi, iş değişimi e, yapmak istiyor. Bu konuda aslında netleşmiş arkadaşlar. Yani uzun süre ikilem yaşamış. Ama şu anda e, bir şeylere küstüm yani diyor aile ortamımdan dolayı. Hem maddi anlamda birbirimizden uzaklaştık, bir şeyler katamadık, hem de manevi yönden bir takım zayıflıklar oldu. Bunları telafi edemedik ve ben bazı süreçleri askıya aldım. Kendimi geri çektim diyor. Ve bu anlamda da cimri enerjilerde arkadaşlar. Ne duygu ifade ediyor ne para anlamında e, katkı yapıyor. E, her iki anlamda, her iki anlamda da bir negatif durum söz konusu. Tabii ki siz de aile olmuş olabilirsiniz bu kişiyle. Belki bu, burada ondan bahsediyor olabilir. Benim her şeyi askıya almam, işte arkamı dönüp gitmem. Aslında sana karşı duygularım olmadığından değil. Ama e, aradaki kötü giden ilişkiyi belki de düzeltmek adına, belki ilişkiye yön vermek adına kendimi geri çekiyorum. Daha cimri enerjilerdeyim. E, ama emin ol ki an be an bunları düşünüyorum. Ve ben istiyorum ki kararsızlıklarımız bitsin e, diyor. Ve belki de sizinle farklı bir şehirde yaşamak, bir şehir değişikliği, yani birlikte yapacağınız bir şehir değişikliği, bir ev değişikliğinin size iyi geleceğini, e, kaderde iyi yönlü bir gelişim e, katacağını da söylüyor olabilir arkadaşlar. E, yani bu insanın bazı karamsarlıkları var anladığım kadarıyla. Ve bu karamsarlıkların bitebilmesi için de e, birbirimize destek olmamız gerekiyor diyor arkadaşlar. Evet, şu anda size dair düşünceleri, duyguları da bu yöndeydi arkadaşlar. Umarım ki tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli en kısa sürede yaşamlarına sirayet etsin. Ve açılımın sonunda buradan da sizler için iki tane cümle seçeceğim. Evet, evcil hayvanlar dedi. Diğeri de sevgi dedi arkadaşlar. Evcil hayvanlar, hayvanları seviyor ve onları anlıyorsunuz dedi. Sevgi, aradığınız cevap sevgi dedi. Aradığınız cevap sevgi. Evet arkadaşlar, umarım herkes için her şeyin en hayırlısı olur en kısa zamanda diyerek bugünkü açılımı sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.